Kayseri'den kucak dolusu sevgiler, selamlar arkadaşlar. Kanalımız 697 abone oldu. Videonun başında belirtmek istediğim şey şu. Videoyu izleyen her kişiden bir beğeni atmasını istiyorum arkadaşlar. Yalnızca bunu yaparsanız bizler için yeterli olacaktır. Romanov kuzularımızı, melezlerimizi dışarıya çıkarttık. Günlerden pazar. Herkesin yeni yılı kutlu olsun arkadaşlar. Bugün Allah nasip ederse gece 12'den sonra yeni yıla girmiş olacağız. Hayvanlarımızı bugün dışarıya çıkarttık yine her zaman olduğu gibi. Bakın büyüyen melezlerimiz dışarıda şu anda arkadaşlar. Anneleriyle beraber geziyor. Kendi kangal kuzumuzu çıkarttık. Günün de sürprizi koyunlardan bir tanesi 500 kuzu yaptı arkadaşlar. Romanovlardan biri 500 kuzu yaptı. Ama 3 tanesi hayatta. İkisi kordonun gerisinde kalan kuzular gözleri bile oluşmadan doğum gerçekleşmiş arkadaşlar. Kuzuların gözleri yok. Uzuvları tam değil. İki tanesi yaşamıyor. 3 tanesi yaşıyor arkadaşlar. Koyunumuz iri koyunlardan bir tanesiydi Romanovlardan. Kuzular da Romanov olarak çıktı arkadaşlar. Veren Rabbime şükürler olsun. Dediğim gibi Romanov kuzular hep de dişi oldu. Bir tane tekrardan bir koyunumuz kuzuladı. O da melez olarak kuzuladı. Bir erkek bir dişi doğurdu o da. Onun kuzuları da güzel. Gayet güzel melezler çıkarttık ondan da. Dediğim gibi bu sene tam istediğimiz randımanda olmadı. Niye derseniz arkadaşlar. Çünkü hayvanların koç katımını biz yapmamıştık. Satın aldık bunları. Bize söylenilen Romanov koç vardı içinde ama küçüktü. Kangal koç kattık demişti. Kangal koçtan da alınmış arkadaşlar baya baya hayvanlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi Romanov kuzuları da fena değil. Ortada duran görünen siyah kuzu bir Romanov kuzusu ve dişi bir hayvan. Yine de bacaklı güzel bir hayvan arkadaşlar. Diğerleri melez olarak doğdu. Bir tane de dediğim gibi 4 5 yaptı. 3'ü hayatta, ikisi öldü. Onlar komple Romanov'dan alınmış arkadaşlar. Annesi de bayağı geniş bir hayvandı. Bu hayvanların da doğumu çok şükür gerçekleşti. Nasip olursa baharında 4. ay gibi falan keçilerimizin doğumu gerçekleşmiş olur arkadaşlar. Keçileri gelecek yeniden tekrardan sürüye katılacak keçi hayvanlarımız var. Tekrardan kangal koyun gelecek arkadaşlar. Kangal koyun getireceğim nasip olursa gebe. Bulduk, fiyatlar da uygun. Yalnız malumunuz biraz bir sıkıntılarım var. Çok az kaldı. Onlar da bittikten sonra yeni zamla beraber haftalığa dönüş yaptık. Maaş biraz sıkıntılı oluyor çünkü benim için.
Haftalık aldıkça aldıkça yerine koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Birer ikişer tane. Koyunlarımız dediğim gibi güzel. Randımanlarından da memnunum arkadaşlar. Doğum yüksek. Bir tane dişi şişek vardı Romanovlardan bir tanesi. O da doğum yaptı arkadaşlar bugün. Dün geceleyin toplamda 3 tane koyunumuz kuzuladı. 8 tane kuzumuz oldu arkadaşlar toplamda. Maşallah idare eder yani. Romanov olmasa keşke kuzular. Orijinal Romanov olmasa ama Romanov'dan da doğuyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi hayvanlarımızın sağlık durumları, kondisyonları oldukça güzel. Pancar kuyruğu, arpa, vitamin tozu, kepek, saman karıştırıp veriyorum. Oldukça da randımanlı oluyor arkadaşlar. Ayrıyeten de görmüş olduğunuz gibi her fırsatımızda koyunlarımızı yayıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz beyaz melez kuzu ise arkadaşlar dişi bir kuzu. Oldukça bacaklı. Geçen sene ürettiğim kuzular gibi aynı. Maşallah gelişimleri hiç de fena değil arkadaşlar kuzuların. Benim kendi erkek kuzum vardı tek. O büyüdü maşallah. Bizim Romanovların tokluları kadar oldu. Tam da görünüyor kuzu. O kuzu erkek kuzu. Maşallah annesinden falan ayrıldı. Kendi başına idare ediyor artık. O yetişti. Yeni getirdiğimiz keçi de tam kuzunun yanındaki beyaz boynuzlu keçi. O da gebe arkadaşlar. Muhtemel ihtimal o da ikiz gebe. İki taraftan da karnı çok açık çünkü hayvanın. O da gayet güzel yavru verirse eğer bizlere sürümüz yavaş yavaş bu şekilde çoğalmış oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi hayvanları seviyoruz. Özellikle de bize kar getiren hayvanları. Bunlar da koyunlar arkadaşlar. Küçük işletmeyiz. Yavaş yavaş büyüme çabamız var. Elimize geçen her fırsatta koyun alıyoruz. Elimize geçen her yatırımı koyunda değerlendiriyoruz. Yeni sene Kurban Bayramı'nda Allah nasip ederse satılacak hayvanlarımız var işlerinde. Bunları satmayı düşünüyorum. Ondan sonrası için de nasip olursa bakacağız. Durum neyi gösterir, ne getirir yeni günler bizlere bilmiyorum ama şu an için elhamdülillah hiç de fena değil. Hayvan sayımız biraz az ama dediğim gibi arkadaşlar elimize her geçen fırsatta biz koyun kuzu alıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Özellikle de sezon gebe koyun sezonu olduğundan dolayı bu sezonu çok iyi değerlendirmeye çalışıyoruz. Orada da eşeğimiz var. Maşallah bu da hiç davarı bırakmıyor. Yaşlı bir eşek. Bize 4-5 sene daha rahat rahat yardımcı olur arkadaşlar bu hayvanda. En azından koyundan geride kalmıyor. Bugün Ayvaz'ı bırakmadık. Köpeklerimizden Ayvaz var biliyorsunuz. Dişi bizlerle beraber. Daha yeni çocukların ellerinde köpekler vardı. Boğuştular falan, ayırdık.
Dediğim gibi bu hayvancılık bereketli bir iş. Her zaman söylüyorum. YouTube'da da çok fazla yorumlaştığım kişiler var. Son zamanlarda Hepsi Gerçek diye bir YouTube kanalı var. Sağ olsun o da bizler için yorum yaptı. Eğer o da rica ettik hani bizi de paylaş, değerlensin, bizim kanalımız da yükselsin gibisinden. İnşallah o da bizi bir değerlendirir, bir yerde bir etiketlerse kanalımız gün güne gün güne zaten yükseliyor. 500 bandını çoktan geçtik biliyorsunuz. Sadece izlenme süremiz kaldı. O da 600'den 700'e doğru çok yaklaştı. 700 saate doğru ilerliyoruz. 654 saat falan olması lazım arkadaşlar. Dediğim gibi hayvanlarla bu şekilde her günümüz geçiyor. YouTube kanalından da eğer çok büyük gelirler elde edemesek de en azından bilgilendirme amaçlı videolar paylaşacağım. Çok kişi soran var. Polonya'dan bile izleyen var arkadaşlar bizleri. Azeri dostlarımız var. Azerbaycan'dan izleyen kardeşlerimiz var. Hayvancılığı severek yapanlar var. Onlar için videolar paylaşıyorum sürekli. Dediğim gibi Romanov koyununu kendi kuzuları her videomda da söylüyorum arkadaşlar. Fazla gelişim sağlamıyor. Çoklu doğumda özellikle de 400'lerde 500'lerde kuzu ağırlıkları yarım kiloyu bile geçmiyor arkadaşlar. Onun için en güzeli pazarı olan hayvan kangal koyunu bence. Ama bunları da melezlerseniz çok güzel sonuçlar elde edersiniz arkadaşlar. İkiz kuzularda özellikle güzel bakım besleme sonucunda, güzel yaylım sonucunda iyi sonuçlar elde etmemeniz için hiçbir şey yok. Yeter ki siz hayvanlarınıza iyi bakıp iyi besleyin, iyi yayın. Önemli olan esas şimdi içeride bakmak değil, önemli olan dışarıda hayvanların bahar otu deriz biz. Baharın Nisan aylarında dışarıya çıktığı zaman bahar otunu çok iyi şekilde aldırmanız lazım hayvanlara. Bahar otunda koyunların tekrardan koç dönemi başlar. 4. ayın 15'i gibi hayvanlar dışarıya çıktığı zaman tam anlamıyla bahar otu patlamış olur. Artık mevsimler değişiyor, gecikiyor vakitte. Şu an mesela 12. ay yılbaşı. Hiç üşümüyoruz ve hava çok güzel. Bahar ayı gibi sanki. Ama dediğim gibi baharın hayvanların yeşil otunu alırsanız, bir de flaşik yapmayı düşünüyorum bu sene. Eğer olursa hayvanları komple koçla koyunu ayıracağım. Arpa yedireceğim. Bir haftada bırakacağım. Bir 40 günlük süreç arpa süreci olacak arkadaşlar. Hem yaylım hem arpa hayvanlara yedireceğiz. Bu süreçten sonra da nasip olursa arkadaşlar hayvanları koça getirirken çok yavaş yürütmeniz lazım. Kesinlikle koşturmamanız lazım.
Ondan sonra arpalayacaksınız koyunları yavaş yavaş ölçüde girerek çoğaltarak çıkacaksınız. Zaten koyunlar birbirinin üstüne atlamaya başlar koça geldikleri dönemde. O zaman bırakırsanız şayet hem doğumunuzu toplulaştırmış olursunuz. Sizin için daha iyi olur. Hem de bir seferde hangi tarihte istetmek kuzu istiyorsanız o tarihe denk getirirsiniz arkadaşlar kuzularınızı. Bu da sizin için artı gelir olur. Kurban Bayramı'na mesela bu kuzular yetişir doğanlar kesilecek olsa. Ama birinci aydan sonra doğanlar artık kurban olmuyor, vasfı taşımıyor. Bir de dediğim gibi anne boyuna yetişmesi lazım. En azından annesinin yarısını geçmiş olması lazım arkadaşlar hayvanların. Bu şekilde olursa şayet sizler için de toplulaştırma her zaman için iyi olur. Tek seferde kuzu döneminiz biter. Bir hafta içerisinde koyununuz kuzulamaya başlar. Bir hafta sonra koyununuz kuzulamayı hemen hemen, hadi çok geciksin, 10 gün içerisinde bitirir arkadaşlar. Bu da sizin için ve sürünüz için avantaj olur. Vallahi dediğim gibi bu koyunculuk bereketli iş. Yapmak istiyorsanız şayet 1, 2, 3, 5 demeyin. Gücünüz, bütçeniz yettiği sürece bu hayvanları toplayın arkadaşlar. Toplaya toplaya, yani ataların deyimi üzerine damlaya damlaya göl olur. Bu hayvanlar da aynı o şekilde 1 2 1 2 alırsınız arkadaşlar. Çoğaltır. Bu şekilde de yolunuza bakarsınız. Ezan okunmaya başladı. Bugün de söyleyeceklerim zaten benim de bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.